Merhaba değerli izleyiciler, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Antalya'nın Kepez beldesinden seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden, en kalitelilerinden birini Meltem İşkur'a konuk olduk. Yanımızda firma sahibimiz Muhammed Bey bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhaba. Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizlerdeyiz. Muhammed Bey, sektörümüz ve hizmetlerimizden bahsetmeden önce değerli izleyicilerimize kısaca sizleri tanıtmak istiyorum. Muhammed Bey kimdir ve kaç yılında sektöre giriş yapmıştır?
2004'te sektöre başlangıcımız var.
2004 yılından bu yana sektörde hizmet vermekteyiz.
2004, evet. Aynen.
Biraz da firmamızdan bahsedelim. Meltem İşkur kaç yılında kuruldu ve vermiş olduğu hizmetler nelerdir?
Ben Meltem İşkur'un verdiği hizmetler kaliteli malzeme kullanmak, hizmeti, ürünleri iyi malzeme götürmek, zamanında yetiştirmek.
Peki buradaki hizmetlerimiz nelerdir, bizim ürünlerimiz nelerdir?
Mutfak, restoran, otel, bar, kafeterya, kasap gibi endüstriyel mutfak ekipmanları, imalatı ve perakende spot satış mağazası burası.
Endüstriyel mutfak ekipmanlarını ve spot satış mağazası olarak da hizmet veriyoruz biz burada.
Evet. Evet.
Efendim, ürünlerimizi temin ederken nerelerden temin ediyorsunuz ve temin aşamasında nelere dikkat ediyorsunuz?
Temin ederken de saclar, kromları İstanbul'da temin ediyoruz. 304 sac kullanıyoruz. Ona dikkat ediyoruz. Müşterimiz tabii paslanmıyor.
Müşterinin isteğine yönelik olmasına dikkat ediyoruz.
304 sac paslanmıyor. 201, 202 bunlar paslanıyor. Müşteri memnun olmuyor. Biz de onun için en iyi kaliteli sacları kullanıyoruz yani imalatta.
Kaliteli olmasına da çok dikkat ediyoruz aslında.
Kaliteli tabii.
Titizlikle bir hizmet veriyoruz Meltem İşkur'da.
Aynen. Aynen.
Efendim, biraz da bulunduğumuz konumdan bahsedelim. Toplamda kaç metrekarelik bir alanda hizmet veriyoruz Meltem İşkur olarak?
1,5 dönüm bir arazide hizmet ediyoruz şu anda.
1,5 dönüm arazide kaç kişilik uzman kadroya sahibiz?
1,5 dönüm. 24 kişi personelimiz var.
1,5 dönümlük arazide 24 kişilik uzman kadroyla hizmetlerimiz sürüyor.
Evet.
Muhammed Bey, bildiğim kadarıyla bu spot satışın dışında aslında sizin kendi imalatınızda bulunmakta. Biraz da bu konu üstünden konuşalım sizlerle.
Evet. İmalatta şu anda sıkıntımız yok. Sektörde hizmet daha kaliteli ürünleri kullandığımız için müşteri sıkıntımız da yok. Zamanında mallarımızı teslim ediyoruz. Müşteri memnuniyetleri çok olduğu için tabii ki taahhütlerimiz, tabii 2 yıl garantisi var ürünlerimiz zaten sıkıntı yok ürünlerimizde.
Taahhütlerimizin arkasındayız. Garantisini veriyoruz, iş garantisini.
Şu anda da sektör devam ediyor sıkıntısız.
Muhammed Bey, müşterilerinizden talep çıkması doğrultusunda sizlere ulaşabilecekleri bir irtibat telefonu varsa eğer değerli izleyicilerimize paylaşalım.
Tabii 242, evet 242 340 58 52.
Alan koduyla birlikte vermiş olduğumuz irtibat telefonundan Meltem İşkur'a ulaşıp eşsiz hizmetlerinden, kaliteli hizmetlerinden faydalanabilir değerli izleyiciler.
Evet. Tabii şikayet olarak da 0538 204 03 22 ulaştıkları zaman yani kendi, evet.
Şikayet hattımızda bulunmakta bunun yanı sıra. Efendim, bunun akabininde müşterilerinizden talep çıkması doğrultusunda hizmetlerinizi hangi nokta ve bölgelere ulaştırabilmektesiniz Meltem İşkur olarak?
Yani şu anda Türkiye'nin çoğu şeyleri yani aynen öyle.
Türkiye'nin 81 iline hizmetlerimizi ulaştırabiliyoruz. Yurt dışı, evet.
Ya Van'a kadar, Hakkari'ye kadar, Maraş'a kadar ürün yolluyoruz yani.
Hı hı.
İnternet sayfasından müşteri isteklerini şey yapıyor.
İnternet üzerinden de satışımız bulunmakta aslında.
Hesaplara geçtikten sonra biz buradan paketliyoruz, ambalajı gönderiyoruz.
Hı hı.
Sıkıntı çekmiyoruz.
Efendim, yapmış olduğunuz başarılı çalışmalarınızla sektörünüzün en iyilerinden biri olmayı başardınız. Ancak bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizlerle birlikte bu sektörde birçok firma hizmet vermekte. Sizleri diğer firmalardan ayıran en önemli özellik nedir? Ve müşterilerinizin sizleri tercih etme sebepleri nelerdir Meltem İşkur olarak?
Müşterileri bizi tercih etmesi birinci sınıf olarak malzeme kullanmamız. Bizzat kendimin daha geçmişimde aşçı olmamdan mutfağa daha iyi güzel proje çizip yerleştirme konusundan uzman olduğumuz için devamlı müşteri bizi benimsiyor.
Hı hı. Evet. Tercih etmekte.
Artı tercihi. Bir de şöyle oluyor tabii ki mutfağı her keş bilemiyor sonuçta. Aşçı olmamdan çok faydalanıyorum yani o yönden.
Evet.
Bir de karın tabii sıfır malzemede bile icabında arıza yapabiliyor ama biz devamlı servisimiz olduğu için anında gidiyoruz, yerinde görevimizi yapıyoruz.
Yani kullanacak malzemeleri, ürünleri daha iyi seçebiliyorsunuz.
Onun için de müşteri tercihi bize ediyor yani.
Hı hı. Bunun akabinde de aslında imalatçı olduğumuz için diğer aslında genel piyasaya göre fiyatlarımız da uygun. İmalatçı olmamızdan dolayı, aracı firma bulunmamasından dolayı. Aslında bu da farkımız ve tercih edilme sebebimiz oluyor müşterilerimiz tarafından.
Tabii ki şöyle diyelim ki büyük firmalarda aynı ürünü kullanıyoruz.
Hı hı.
1200 liraya tek levye yapıyor ama biz 600 liraya yarı yarıya fark oynuyor yani.
Evet.
Aynı ürün, aynı kalite, aynı mal.
Hı hı. Yarı yarıya fark oluyor imalatçı olmanızdan dolayı.
Sadece tabii ki aynı.
Efendim son olarak buradan şimdiye kadar sizleri Meltem İşkur olarak tercih eden değerli müşterilerinize iletmek istedikleriniz nelerdir?
Teşekkürlerimi sunuyorum bizi tercih ettikleri için.
Hı hı. Bundan sonra da hizmet vermekten mutluluk duyacağımızın altını çiziyoruz Meltem İşkur olarak.
Aynen. Evet.
Henüz sizlerle tanışmamış olan değerli izleyicilerimize de Meltem İşkur adına bir davete de ben bulunmak istiyorum müsaadenizle.
Teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, Antalya Kepez Meltem İşkur'dan seslendiğimizi söylemiştik. Kaliteli hizmet ve sunumlarıyla Meltem İşkur'a beklenmektesiniz. Zaten gelip gördüğünüzde ve hizmetlerinden faydalandığınızda fazla söze gerek kalmadığını sizler de anlayacaksınız. Muhakkak gelinip görülmesi ve hizmetlerinden faydalanması bizlerin de tavsiyesidir. Muhammed Bey, bu hoş sohbet için teşekkür ederim sizlere efendim ve başarılarınızın devamını dilerim.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler, sağ olun.
Siz sağ olun efendim.
İyi günler.
Değerli izleyiciler, Antalya Kepez Meltem İşkur'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin. Söz Merkez Stüdyolarında.